Adın ne senin?
Samsun'da aracıyla yoldan çıkıp park halindeki traktöre çarparak yaralanan sürücü, kazadan dokuz saat sonra fark edilerek hastaneye kaldırıldı. İlkadım ilçesi Kıran Mahallesi'nde yirmi bir yaşındaki Soner Cılız, aracıyla yoldan çıkarak park halinde bulunan traktöre çarptı. Kazanın ardından bayılan Soner Cılız, dokuz saat sonra fark edildi.
Ne senin? Adın ne senin? Geçmiş olsun. Ne oldu?
Aa, buradan plakasını da alsana. Oğlum abi aldın mı?
Saat on sıralarında vatandaşlar tarafından fark edilen ve müdahale ile kendine gelen Cılız, ambulansla Samsun Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.
Aracı sen kullanıyordun değil mi? Sen kullanıyordun. Yanında kimse? Yok. Yok.